Neresine? Ta tepeye.
Evet.
Ne yapacaksın orada?
Bir şeyler yapacağım. Balık tutmaya çalışacağım.
Çınar sağlam oldu mu barınağımız?
Evet, sağlam oldu.
Kaynak yapıyor musun Deniz hala? Her yere kaynak yaptın mı?
Bu balık. Yeter bu kadar.
Birazcık daha gerekiyor.
Kaynak.
Maymuncuk, maymuncuk ağaçtan inmek ister misin?
Evet tamam, çok güzel. Hadi kaynak.
Orada mı kalacaksın?
Ben buraya bineceğim.
Peki az önce salıncağa nasıl binmiştin?
Ben buna binmek istiyorum.
Bana da gösterir misin? Ben de binmek istiyorum Serdar.
İhtiyacımız var mı birazcık daha? Birazcık daha ihtiyacım var mı?
Salıncağa binebilir misin bir daha? Bana gösterebilir misin?
Birazcık daha ihtiyacım var.
Ben çok anlamadım. Nasıl bineceğim ona ben? Nereye koyayım bacaklarımı?
Böyle.
Öyle mi yapayım? Ay çok zor geldi bana. Yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
He.
Ya da böyle de.
Aa, öyle yapabilir miyim?
Dur. İlk bu. Anne maymun, anne maymun beni buraya indir, beni buraya indir.
Efe, indireyim seni, indireyim seni. Öyle yapayım mı?
Nasıl?
Tamam, tamam indiriyorum seni anne yavrum.